Babayla yarışamaz artık.
Bırak! Sen kime bulaştığının farkında değilsin. Yaşatmayacaklar seni.
Kime çalışıyorsun sen? Dinçer'e mi?
Oradaydım. Tıpkı kardeşin öldüğünde orada olduğum gibi.
Nisan!
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Eşref Rüya yeni bölümde neler olacak? Nisan ölüyor mu? Nisan diziden ayrılıyor mu? Eşref ve Nisan arasında neler yaşanacak? Hıdır kimin babası? Eşref'in gerçek anne ve babası kim? İhtiyar kim? İhtiyar kaçıncı bölümde diziye dahil olacak? Kadir ve Eşref savaşında neler yaşanacak? Dinçer'in yapacağı kötülüklerden sonra neler olacak? Eşref Rüya dizimize kimler katılıyor? Eşref Rüya dizimizden kimler ayrılıyor? Eşref Rüya dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Nisan'ın ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Nisan'ın Eşref Rüya dizimizden ayrılmasını istemiyor. Müzik. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir gerçekleşti ve Eşref Nisan'ın muhbir olduğuna şüpheleniyordu. Ve bununla ilgili de önemli adımlar atmıştı. Eşref tam şüphelerini yok ettikten sonra final bölümünde öyle bir olay gerçekleşti ki Eşref ile Nisan aynı yerde bulundular. Yaşanılan bu olaydan sonra Eşref'in Nisan'ın gerçekte muhbir olup olmadığını öğrenmesi merak konusu oldu. Ama yeni bölümde çok daha farklı bir olay gerçekleşecek. Nisan'ın düşeceği zor durum Eşref ve Nisan'ı bir kez daha birbirlerine yakınlaştıracak. Eşref Rüya dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz olaylar yaşanmaya devam edecek. Diziden hem ayrılan oyuncular olacak hem de diziye yepyeni karakterler katılmaya devam edecek. Müzik. Eşref Rüya dizimizin 25. son bölümü bittikten sonra dizimizin 26. bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Nisan'ın düştüğü zor durumdan sonra neler yaşanacağı merak konusu oldu. Eşref ve Nisan olayında sürpriz gelişmeler yaşanacak. Nisan kaçırılacak ve kaçırıldıktan sonra Nisan'ın ölüp ölmeyeceği merak konusu olacak. Eşref Rüya dizimizin yeni bölümlerinde bir tarafta Kadir, diğer tarafta Dinçer ve son olarak da ihtiyarın yapacaklarından sonra Eşref çok zor durumlara düşecek. Gelelim merak edilen asıl olaya. Nisan ölüyor mu? Nisan Eşref Rüya dizimizden ayrılıyor mu? Eşref Rüya dizimizin yayınlanan yeni bölüm fragmanında Nisan'ın kaçırıldığını görüyoruz ve Nisan darp edildikten sonra başına silah dayanıyor. Sonrasında ise silah sesi geliyor.
Nisan'ın ölüp ölmeyeceği merak konusu oluyor. Nisan ölmeyecek. Eşref son anda Nisan'ı kurtaracak ve Nisan'ı kaçıran kişiyi vurarak öldürecek. Bu olaydan sonra Eşref ve Nisan arasında artık dönüm noktasına gidecek ve Eşref Nisan'la ilgili tüm gerçekleri öğrenecek ve bu olaylar açığa çıktıktan sonra artık Çiğdem ve savcı için sürpriz olaylar yaşanacak. Eşref Rüya dizimizin yeni bölümlerinde yavaş yavaş tüm gerçekler de açığa çıkmaya başlayacak. Nisan ile Eşref'in bir araya gelmesiyle birlikte geçmişe dönük olaylar da artık gün yüzüne çıkacak. Yeni düşman ihtiyarla ilgili önemli olaylar ortaya çıkacak. Hıdır ve ihtiyarla ilgili geçmişe dönük bazı gerçekler ortaya çıktıktan sonra dizimizde yepyeni olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde en çok merak edilecek konu ise ihtiyarın kim olduğu ve nasıl bir düşman olduğu. Hıdır ve ihtiyar arasında geçmişte yaşanılan olaylar ortaya çıktıktan sonra bazı önemli olaylar da ortaya çıkacak. Bazıları ihtiyarın aslında Eşref'in babası olduğunu söylüyorlar. Bununla ilgili de çok ipucu var ama Eşref'in babası çıkmayabilir. Eğer ihtiyar Eşref'in babası çıkarsa Hıdır ve Eşref arasında da sürpriz olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde büyük ihtimalle 28. bölümde ihtiyar ortaya çıkacak. İhtiyarın ortaya çıkmasıyla birlikte asıl olaylar o zaman yaşanacak. Son bölümlerde adı sık sık geçen kişi ihtiyardı. Şimdi yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman Hıdır yeni düşmanların ortaya çıktığını ve bunların bir namı olduğu, onun da isminin ihtiyar olduğunu söylüyor. Dizimize çok güçlü bir karakter dahil oluyor. İhtiyar diziye dahil oluyor. İhtiyarın gelmesiyle birlikte sürpriz olaylar gerçekleşecek ve Eşref için asıl savaş şimdi başlayacak. Eşref'i zora sokacak ve çok kan kaybettirecek kişi ihtiyar olacak. İhtiyar çok güçlü bir karakter olarak dizimize dahil olacak. Gelelim merak edilen asıl olaya. Faruk ölüyor mu? Faruk Eşref Rüya dizimizden ayrılıyor mu? Son bölümün final sahnelerine doğru Faruk gözaltına alınmıştı. Yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman Faruk'un hapse atıldığını görüyoruz. O hapishanedeyse kasapla aynı koğuşta olacaklar. Kasap Faruk'u köşeye sıkıştıracak. Öldürüp öldürmeyeceği merak konusu olacak. Faruk ölmeyecek. Eşref içeride yapacaklarıyla Faruk'un hayatını kurtaracak. Faruk kesinlikle diziden ayrılmayacak. Faruk ağır yaralı bir şekilde olacak. Ama birkaç gün hapishanede kaldıktan sonra Faruk dışarı çıkacak ve Faruk'a kesinlikle hiçbir şey olmayacak. Müzik. Eşref Rüya dizimizin yeni bölümlerinde merak edilen bir diğer olay da Hıdır'ın kimin babası olduğu. Kadir'in mi yoksa Eşref'in mi? Son bölümde Eşref ve Hıdır arasındaki konuşmada sanki Hıdır Eşref'in babasıymış gibi gösterildi. Ama bu olayla ilgili de sürpriz olaylar gerçekleşecek ve yeni bölümlerde büyük ihtimalle Hıdır Eşref'in babası çıkacak. Ve bu olay ortaya çıktıktan sonra Eşref ve Hıdır arasında ilk başlarda tatsız olaylar yaşanacak ama devamında çok güzel olaylar olacak. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Eşref'in gerçek annesi de ortaya çıkacak. Müzik. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.